Günaydın arkadaşlar. İki saniye önce falan uyanmış olabilirim. Günaydın. Selam arkadaşlar. Bugün sabah altı buçukta uyandım ve sekizde arabadaydım. Şimdi Indigo Kitap Deposu'na gideceğiz. Çünkü e, yeni kitabım çıkıyor. Beşinci kitabım. İnanamıyorum gerçekten beşinci kitabım olduğunu ama beşinci kitabım çıkıyor. Şimdi otoparktayım. E, Can'ı almaya gideceğim. Can'ı alacağız. Can'ı aldıktan sonra bir benzinliğe falan uğrarız. Ondan sonra Filiz'i alacağız. Filiz'i aldıktan sonra da yayın evine gideceğiz. Üçü bir arada ekibi Can, Filiz ve Sena. E, tekrar Indigo Kitap'ta. Tekrar Indigo Kitabı karıştırmaya gidiyoruz. <laughs> Depoyu birbirine katmaya gidiyoruz. Küllerin Kehaneti, Yıldızların Laneti serisinin yeni kitabı çıkıyor. Çok heyecanlıyım. E, ve bugün çok güzel şeyler yapacağız.
Merhaba canım.
Hayatımın anlamı gelmiş ya.
Çabuk bin amca.
Ya susun ya.
Bebeğim ya, bir tanem ya, kahvaltımız hoş geldin. <laughs>
Dedim mi ne dedim, çabuk bin amca popona bak.
Çantamda ne var videosu. Bu çanta benim arkadaşlar.
Evet. Bir adet kaşemiz var. Ve sen bir gün dikenlere rağmen çiçek açacaksın yazıyor.
Evet.
Sena Nur Işık çalışıyor arkadaşlar sizin için. Kitabına basacağız.
Evet, kaşe yaptık.
Bir kaşe daha. Yıldızlar ağladı, sizler yaşar.
Evet, bunları kitaplarımıza basacağız.
Üç tane kalem. Bu kız çalışıyor.
Evet.
Her şeyini getirmiş.
Yeni aldım onları. İpler var onun içinde.
Bileklikler. Bileğinize bağlamak için. Bir tanesini alabilirim.
Evet.
<laughs>
Alabilirsin bu arada.
Onların anlamını zaten kitap okuduğunuzda anlayacaksınız kimin kehaneti için. Tripod getirmiş. <laughs>
Tripod kameram için.
Biraz da müzik.
<laughs> Telifsiz. <laughs> Canlı.
Çok güzel bir tripod getirmiş. Bunu çalıyorum.
Kameranın o.
Ee, dur şuraya koyayım.
Kargo poşetini getirmiş miyim?
Evet getirmiş. Ve sizin için, ya kız sizin için kargo poşeti bile almış arkadaşlar.
Okey.
Böyle tatlı.
Evet.
Üstünde merhaba bu senin için, bu paket senin için yazan tatlı bir kargo poşeti getirmiş. Bu kadar.
Evet. İmza hazırlığı.
<laughs> Çok iyi. <laughs> Hipnoz ediyor bir süre sonra. Hipnoz oluyor. Hep aynı noktaya basmam maalesef. İşte ben böyle simetriyim.
Bir tane kaşe videosu var ya, kadın şeyde basıyor.
Böyle böyle değil mi?
Noterde hiç noter olabilir.
<laughs> Aynen.
<laughs> Bir noktadan sonra noter.
O kadın olacağım, hayalim o kadın olmak. <laughs>
<laughs> Büyüyünce ne olacak?
Kaşa basan kadın.
Bir durun iki saniye.
Biz görev adamıyız, tamam mı? Görev adamı.
Evet. Sen bizim imzalarımızda yok git
Video mu çekeyim?
Ver yetkiyi, gör etkiyi.
patronlarla konuş.
Aynen öyle.
Siz mi?
<laughs> Evet.
Video mu çekeyim? Şey mi yapayım yani?
Cheetos mu yesem dondurma.
O mevzu ne?
Öyle bir akım işte. Reklam var ya Cheetos'un. Bir ara Cheetos alana dondurma bedavaydı ya.
<laughs> Sürekli onu söylüyorsun.
İçinden çıkıyordu.
Ne ara o? iki bin yedi falan herhalde.
Evet, bayağı eski. Ee, bu kitap için güzel bir edit yapmayacak mısın yani?
Gel çık videoya.
Bana yaptığından. <laughs>
Ve sen bir gün tüm dikenlerine rağmen çiçeğe.
Bir an şarkı, arabesk şarkı söylüyor sandım.
Rağmen vur, vurgu. <laughs> Vurgu da yapıyor.
Bir şey istiyor musunuz?
Özledin mi bizi?
Çok özledim var ya, siz çok kötüydüm yani.
İstiyoruz.
Ne istiyorsun?
Ben başlıyorum istemeye.
Ya abi
Ne istiyorsun?
Türk, Türk kahvesi.
sormasana buna.
Sade.
Öyle yapılmalı bir şey isteme, hazır bir şey iste, ben
Tamam, soda.
Efe'cim, hayatım şey
beceremiyorum onları.
Soda.
söyleyeceğim.
Sade.
Neli var?
Her şeyli var, neli istiyorsun sen?
Karpuz çilek var mı?
Hallederiz.
Tamam.
Şuradan BİM'den iki dakika.
Efe'cim, ben ben şey olarak söyleyeceğim.
Yani evet.
Ee, çekiliş için kitap gönderebilir miyiz hayatım?
Göndeririz, niye gönderemeyiz?
Ee, Seda da sana P R listesinin adreslerini attı mı acaba?
Valla bir tane P R attı ama seninkini bilmiyorum.
Küllerin kehanetini atmış olması lazım.
Kitap gelmedi, atmış.
Tamam, kitap gelsin o zaman onu da gönderelim.
Haberim var. Mailde bekliyor.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Bugün mü göndeririz? Hep beraber mi göndeririz?
Evet, hep beraber kargo poşetini bile
Yani biz
Tamam, olur.
getirdim.
yine birlikte çalışacağız yani.
Olur, olur.
Bak biz böyle yaparız, sen de şurada kargo poşetine koyarsın.
Ben de izlerim bence.
<laughs> Seversin genelde.
On numara. Soda istiyordun, sen ne istiyordun?
Ben bir şey istemiyorum.
Sade maden suyu var mı?
Aynı şey işte.
Her şey var.
Tamam hayatım, ondan alabilirim.
<laughs> Tamam, ben de ondan alayım o zaman.
Sade mi?
Evet.
Sade, evet. Hani yazarlar sadece kitap yazıyordu?
Yalan ya. Bir ırgat amele biz
<laughs> Irgat gibi çalışıyoruz. Var ya, her işte patron olacaksın.
Kendimiz için.
Yayın evi kurmamız yok mu?
Ay hayır ya, asla patron olmak istemezdim.
Yeter artık.
Daha çok hissedar olmak isterdim.
En güzeli patron olmak.
Hayır, hissedar olmak her zaman daha iyidir. Her zaman hissedarlar zengin olur, patronlar olmaz. Bunu sakın unutmayın.
Ya hissedar olabileceğin bir yayın evi mi var Türkiye'de?
Yatırımcı her zaman.
Sen ne
Indigo.
Tam ne kadar ya?
konuşuyorsun ya?
Indigo halka açılmıyor ama alalım bir hisse. <laughs> Indigo'dan.
Borsaya
Borsada yok musunuz?
Halka arz edin hemen.
O kadar şeffaf değiliz.
Aa.
üzücü.
Bizim bir saklımız mı var? <laughs>
<laughs> Hani aileydik.
Aynen.
<laughs> Hani kardeştik.
Hani burası Indigo'ydu? Ben yüz hisse alırım.
O kadar çok isterim ki burayı halka arz etmek.
Çok da söyledim bunu Musa abi.
Adam bıkmış bıkmış.
Abinin haberi var mı senin oraya gittiğinden?
O dizmeye başladı oraya. Elini verirsen kolunu kaptırırsın böyle işte hayat.
Büyük hatırım var bir sözüm yeminle.
Can sen niye böyle yavaşladın? Kafam güzel oldu sanki.
Hayır.
<laughs>
Bu kitaptan dolayı. İç kağıdı yapışık oluyor.
Şaka yapıyorum şaka. Şaka şaka.
Güllerin ihanetine kaç?
Ya biraz da sen aç da biraz da o köşe bassın.
İlk sayfayı açıyorsun.
Hiç.
Çok biliyorsun. <laughs> Benim canım
Ama, ben, ama benim bunu sevdim yani. Ben bunun için geldim. <laughs> on beş saatlik yoldan geldim.
Ay o kadın çok komik ya. Kaç saat otobüs yolculuğu çekti.
Her şeyi alamıyorsunuz. Nereden geldin? Diyor, köyden geldim.
Ben bunları mı cevaplayacağım ya? Bu soruları mı?
Yarım saat gittim bu konuya. Her şeyi
İmzalı sadece ciltli mi var? B K M'de.
Evet.
Ha?
Metin Bey lütfen kameralara poz verin.
<laughs> Aniden.
En sevdiğim patronum. Nasılsınız? Sonunda sizi yakalayabildik. Tatil dönüşü geldiniz.
İnanılmaz duruyor gerçekten. Daha ufaktı.
Bebiş, ne haber? Bir kokutmuşsun buraları sanki. Bir stres.
Daha küçüktü.
Küllerin kehaneti çıkmadı diye o da stres olmuş, gördün mü? Efe, depo neden boş?
Depo satıyoruz ya.
Çok kalmamış var ya, harikasın.
<laughs> Abi yok satıyorsunuz. Buralar kitap doluydu. Tükenmiş hepsi.
Satıyoruz, yapıyoruz bu işi.
Taşınıyor musunuz?
Çok iyi.
Evet.
Ben ve Yeşil'in kızı. <laughs>
Burada gerçekten Yeşil Kızlarına benziyor kutuları. Neden? Şu an fark ettim.
Aynen yeşil olmuş yine. Neyse.
<laughs> Yeşil Kızlar de böyle ya.
Güzel. Uyuyor kafamıza. Aynen.
<laughs> Sürekli çayırlarda koşuyor. Gel arkalara gidelim biraz. Evet arkadaşlar.
Karantina başımıza düşse ölürüz bu arada.
Bugün... Ay evet çok yamuk duruyor. Bugün ee, şeydeyiz. Indigo deposundayız.
Seninkilerin yeri hiç değişmiyor. Demek ki her kitabı aynı yere koyuyorlar. Bulmak için mantıklı.
Evet canım. Yıldızların Laneti hep burada. Bak lanetin tarihi burada değil de buraya eklemişler.
Güllerin kehanetinin kafamıza devrilmesi
Şuradaydı. Düzenliyorlar. Bak klasikleri full buraya bırakmışlar. Normalde lanetin tarihi buradaydı. Öbür tarafa geçirmişler benim kitaplarım yerine. Aa bak yeni baskıdan gelmiş.
iki var.
O zaman tekrar baskıya.
Niye baskıya girmediniz?
<laughs> Hemen baskıya giriyoruz. Bu arada ateş baskıya girdi demedim mi zaten Yasin abi?
Efe benim kitaplarım yok. Çok yok mu satıyorum hayatım?
O kadar iyisin ki inanamazsın.
<laughs> Abicim Efe'yle yaşasan her zaman mutlu olursun.
Duydunuz.
Hiç ateş yok bu arada depoda.
Var ya.
Gerçekten nerede ateşler?
Aynen bu arada nerede?
Arkaya gidin de ateş görün. Yanıyor arkası, alev alev oldu.
<laughs> Aa şu tarafta olabilir mi? Bu tarafa gitmedik.
Bak üç orada, yanmakla ulaşmak o tarafta.
Evet o tarafa gitmedik. Orada ulaşmak karton vardı. Pek göremedik.
Ulaşmak ya of.
Bir tane paket var.
Hadi gelin gidelim ya.
Ya Efe neden bu kadar yorgun, mutsuz ve üf üf sürekli ya?
Dur bir dakika. Benim sodam nerede ya?
<laughs> Sodasını da alıyor.
Seviyor bizi ondan.
Karantina, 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 karantina.
Hayır kanka. Beyza Koç, Beyza Koç, Beyza Koç, Beyza Koç.
Beyza Koç, Beyza Koç, Beyza Koç, Sena Nur
Beyza Koç ve diğerleri.
Ah bir tane yıldızların laneti ve devam sonra.
Işık. Yukarıya bak.
Gördüm orayı. Sus çaktırma.
Bak şurada var ulaşmak.
<laughs> Aa, burada bir tane ulaşmak var, iki paket.
Bak ulaşmak burada var. Ciltli yine çok elimizde kaldı bunlar da, satamıyoruz artık.
İki tane yok satıyor. Şu arada mı?
Şurada da yanmak var. Depomuz biraz karmaşık.
Harbiden bitti mi?
Abi iki gerçekten yok. İki paket var. Ha tamam pardon.
Pardon, bu yanmakmış, görmedim. Hepsi birbirine benziyor da.
İşte ulaşmak bitmiş demek ya.
Allah Allah.
Gerçekten sadece iki paket kalmış ciltli.
Kalmamış gerçekten. Yok satıyor.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Karton var. O zaman ne yapıyoruz? Kutulu seti sattırıyoruz.
Yetişmiyor, yetişmiyor.
Evet, kutulu da şov yapmamız lazım.
Tamam yapalım.
Aynen bu arada.
Abi bat, bitmiş ilk baskı bir ay oldu mu? Bir ay oldu galiba tam.
Ama zaten baskıda demişti ya aslında ya.
Olmuştur.
E daha ne istiyorsun?
Allah'tan belanı mı istiyorsun?
Daha çok inşallah bakalım.
Karantina.
<laughs> Kamerayı ne ara aldın? Arkadaşlar kitabım geldi. Dur güneş şuradan geliyor.
Başlattın mı ki?
Şöyle çek. Videoyu çektin emin misin?
Evet.
Reç yazıyor mu kenarda?
Yazıyor.
Düşeceksin bak, bir adım atma sakın geriye.
Geliyor mu?
Düz yere geliyor mu yaklaşıyor?
Düz yere geliyor mu kapı, düz yere?
Şeye mi? Arkadaki?
Yok yok, şuraya şuraya şuraya.
Buraya geliyor. Elin acır. O biraz sıkıntı.
Oha, herkes bir anda elin elin demeye başladı, korktum. Bakayım gerçekten çekiyor musun?
Vallahi çekiyorum.
Aa, gerçekten videoyu çekiyor. Aferin lan.
Senin elin lazım bize.
Teşekkür ederim. Kitap yazacağım, doğru söylüyorsun.
Oğlum düz yere geliyor mu diyorum, geliyor diyorsun. Burası düz yer mi, burası mı düz yer? Kapı nerede?
İki yerde düz değil sanki ama, değil mi?
Biraz daha öne çekmen lazım. Bir iki adımlık, evet.
Oğlum araba buradan geçiyor, oradan geçmiyor.
Tamam.
E bunlar ama video kaydına alındı, paylaşılacak.
Hayır.
Eline dikkat et.
<laughs> Paylaşırsın. Eline dikkat et.
Çok tehlikeli bir şey yani. Aa, kitap yok.
E, yok. <laughs> Ay çok iyi ya. Bir kelime daha yazsam
Ama rengi çok güzel.
Rengi var ya, rengi.
Renk iyi mi?
Rengi çok iyi.
Hayır diyor. Kötü mü rengi?
Hayır, rengi çok güzel. Şuraya bak.
Renk dünyanın en güzel
Bakayım.
Bayağı iyi.
rengi ya.
Bakayım. <laughs> Rengi güzel işte, gri.
Gayet güzel.
Evet çok iyi.
Sen niye beğenmedin abi ya?
Çok ince.
Ötekilere göre daha şey.
Aa, o kadar güzel
Şey mi?
Nasıl çıkmış
Şu ana kadar çıkan
ki.
ki
en iyi
Ötekiye göre,
En iyi
kart.
öteki, öteki kitaba göre soluk değil mi rengi?
ayraç.
Yok abi biz onu bilerek şey
Hayır,
Bilerek mi
yaptık.
bilerek gri ya.
yaptınız?
O yüzden. Bir tık altın sarısı soluk.
Ha.
O ikinci baskıda düzelir dedi Yasin abi.
Ben şöyle biraz daha ileri alayım Efe.
<gasps> İnanmıyorum.
Efe!
Çok kızım çilleri bile çıkmış bir renk ya.
Bak şuraya.
Kanka gözünün şurada çok iyi.
Evet, ilk defa çıktı. Sırtındaki çizgiler çıkmış bak. Gel gel gel.
Tamam.
Dur. Bana bak, dur.
Bence yine iyi.
Tamam.
Ahmet abi iyi mi bura? Tamam.
Ciddi ver, ciddi. Şömiz içine bakalım, ciddi.
Tam şeyde abi, arabanın indiği yerde.
Abi bugüne kadar en iyi basılan şey ciddi istiyorum. Bir yandan da çekim yapıyorsun, evet. Göster kitaplarını. Harika bir kameramansın.
Güzel.
Tut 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 tut
Bakayım.
Teslimat kodu seksen bir altmış altı on dört.
tut.
Çok güzel çıkmış ya.
İnanmıyorum. Şömiz içine bakacağım.
O kadar
Ay cildi koyu çıkmamış ilk defa. Güllerin ihaneti o kadar koyuydu ki.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Kıvırıyorsun.
Neyi, kitabı mı? Abi gri çok güzel olmuş, gümüş.
Biz buradan çekilelim bence.
Bence
Bak. Efendim? Geliyor, evet. Çok güzel olmuş.
Dın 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 dın.
Bir şey söyleyeyim mi? Yan yana çok iyi duruyor.
Evet.
Çok güzel. Tam hayalimdeki gibi.
Kolileri iki kitaptan uzunmuş. Diğer türlü sıkıştırması çok zor olurdu.
Hı?
Hı?
İplerin diyorum kitaptan daha uzun olması çok iyi. Yoksa diğer türlü sıkıştırması çok uzun bir şey olurdu. Zor olurdu.
Denk gelmiş. Hiç ölçmedim valla.
Aynen. İyi gelmiş gerçekten.
Kitapla. Olmadı, bir daha gittim.
Bak koş, korkmayın tamam mı? Hiçbir şey yapmaz.
Değiştiriyorum
Burada bir tane kalmış. Burada kaç tane kalmış? Bir sürü kalmış.
Sena bizden hızlı atıyor Can. Hızlı.
E ben oraya gidip kitap falan getiriyorum.
Şuraya sandalye koysun.
Büyük yaptığım işi
Değiştiriyorsun yani.
Ya sen iş yaptığını sanıyorsun.
Ay.
Pardon.
Bir de diyor ya ben kaşe basacağım sadece. <laughs> Ben ip koyamam. Aa, bu niye açılmıyor?
Niye sadece beni çekiyorsun?
Aşama aşama.
<laughs>
Yapabilirsen diğer aşamaya geçeceğim.
İlk aşamayı gösteremedim de.
Şimdi ikinci aşama. Paketlenme.
Ama bunun öncesinde bir yirmi aşama daha vardı oraları.
Onu çektik ama.
Hı, evet, oraları da çektik. Ben bu tarz ıvır zıvır işleri çok seviyorum.
Bugün hiç video çekemedim.
Bir silah çeker gibi.
Kamerayı taktık açmam aklını aldım gördün. Bir şey, sen de gir kameraya. Bir şey söyleyeceğim şimdi. E, bugün çok fazla çekemedik çünkü e, çok çalıştık yani eğlenceye vakit bulamadık.
Arı gibi çalıştık arkadaşlar. Ben açtım, o bastı, o imzaladı.
Ve hiçbir şey çekemedik yani.
Ben açtım, o bastı.
Ama yeni kitabım çıktı, çok mutluyum.
Kan ve Kül'den dördüncü kitap arkadaşlar. Ben açtım, o bastı.
Arkadaşlar depo o kadar sıcaktı ki amele yanığı falan diyorsun.
Ya zaten bunun suratı full yanık kıpkırmızı
Biz beyaz
Ben tansiyonum düştü oğlum.
sabahtan beri.
Biz süt beyaz.
Açlıktan, uykusuzluktan.
Çok
Yemek yedik, yalan söyleme. Indigo ısmarladı.
Aşureleri çok güzel.
<laughs> Ay aşure çok güzeldi.
Buradan e, canım Indigo patronumun e, canım eşi yengemiz oluyor galiba.
Teşekkürler. Elinize
Elinize sağlık.
Dünyanın en güzel aşuresiydi. Milyoner aşuresi.
Nuh'un gemisiydi.
<laughs>
Harikaydı ve gerçekten bizi doyurdu, bizi dinç tuttu.
O zaman ben burada veda edeyim.
Çok iyi bakın.
Çok seviyorum sizi. Bay bay.
Videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.